Sevgili hemşehrilerim, benim kızımın elinizi öper, büyüklerim bağışlasın. Benim kızımın kına akşamında ben Arpaçaylıyım, Cebeziliyim. Kızımı alan aile Erzurum, Horasanlı. Verdik, takdiri ilahi dedik, verdik. İki insan birbirini istemiş. Kına akşamıdır. Kızım tabii karşıda oturuyor, biz de çalıp söylüyoruz. Kızımla bir bakışma yaptım ben. Böyle bakıştık. Bir taneydi. Elinizi öper. O arada kağıt kalem istedim ben çocuklardan. Tabii o aklımdan çıkmasın diye. O kına akşamın, o kalabalığın arasında kızıma yazdım. Bütün kızlarımıza gitsin efendim. Sağ olun, var olun. Oy kızım seni verdim ele, güle güle uğur olsun benim balam. Sıcacık bir yuva diye balam seni verdim ele. Kızım sıcacık bir yuva diye, kızım dünya böyle. Güle güle uğur olsun benim balam. Kızım bugün hava serin, hasretin içinde derin. Balam bayram günü erken gelin, balam seni verdim ele, güle güle uğur olsun. Kızım bari bayram günü erken gelin, balam seni verdim ele, güle güle uğur olsun. Baban Sırrı Deniz sana yazdı, çaldığım türküler davul zurna azdı. Tezece gelin deyirsen murazdı, benziyirsen güle kızım, seni verdim ele kızım. Tezece gelin murazdı, Benzirsen güle kızım, seni verdim ele kızım. Bu dünya bela kızım, gözyaşımı dönderdin sele kızım. Güle güle uğur olsun benim babam. Bütün genç kızlarımıza gitsin. Bütün anne babalara gitsin o güzel günleri. Allah gençlerimizin bahtını açık etsin. Ama gençler, tabii biz toplum siziniz yani. Biz diyoruz ya, bazen diyoruz ya ben toplum adamıyım. Ya toplum varsa ben de burada adamım. Bu toplum yoksa ben burada adam olmam neye ifade eder? Anne babanın sözünden çıkmayın lütfen. Anne babanın sözünden çıktığınız zaman şimdi Karslılar anlar. Bizim orada adam bir heri sürmüş. Zenginin oğlu, adam Kambur Şemil. Bir tek oğlu var, Servet köyü dolu. Xərək qoya qoya heri, yani ey sürmeyip, o biri attı da onun yanından gelir yayladan. Deyir, hə, Əhməd ağa, bu nəncəli xerikdir? Deyir, hə, Abbas ağa, öküz bozuk, çüt bozuk, şəmil bozuk. Yerde belə olar da. Şimdi beni bağışlayın, özür dilerim. Sevgi bozuk, anlaşma bozuk, gitmek gelmek bozuk. Anne babanın sözüne bakın, size öyle bir zemin hazırlasın ki ömür boyu dua edin. Vallahi, vallahi yemin ederim. Elleriniz dert görmesin. Efendim çok sağ olun, teşekkür ediyorum sevgili hemşehrilerim. Güzel bir aile gecesi.